Öncelikle iki tane dua konumuz var. Birincisi Fuat kardeş. Annesi acil olarak yoğun bakıma kaldırıldı. Onun için dua edelim. İkincisi de biz dün sabah itibariyle dünürümüzü kaybettik. Onun da Rabbin yanına gitmesi için dua edersek Rab onu da yanına alsın.
Bir de Dorothy ile Yadigar yoldalar.
Ha, evet, bir de onlar var. Dorothy kardeş de Yadigar kardeş Almanya'dan kesin dönüş yapıyorlar. Şu anda Macaristan civarındalar herhalde. Onların da yolları esenlik içinde gelsin, bir an evvel kavuşalım. 3-4 aydır göremiyoruz kendilerini.
Evet.
Sadece haber alıyoruz ama görüşemiyoruz. Özledik, bir an evvel onlar da gelsinler aramıza kavuşsunlar. Evet, başlangıçta dediğim gibi bugünkü konumuz kurban ve sunu. Kurban yani Orta Doğu için önemli bir şey, döngü. Ama asıl kurbanın ne olduğunu kutsal kitaba bakarak başından sonuna kadar kurban neydi, ne zaman yapıldı, neden dolayı yapıldı, sonra bizler için neticesi ne oldu ona detaylı olarak bakacağız. Kutsal kitaba baktığımız zaman pek dile getirilmese de ilk kurbanın ne zaman yapıldığı önemli. İlk kurban kutsal kitaba göre Adem'le Havva zamanında. Ne zaman? Adem'le Havva'nın günah düşüp o utançlarını, çıplaklıklarını anladığı anda Tanrı tarafından kesilen kurban aracılığıyla, onun derisi aracılığıyla onlar giydirildi. İlk kurbanı kutsal kitapta orada görüyoruz. Adem Havva'nın günah düştüğü zamanda görüyoruz. Ondan sonra zamanla bu başka şekilde görüyoruz. Eski Antlaşma'da kurban sunmak sadece İsrail halkı özgü bir uygulama değildi. Diğer inançlarda da vardı. Eski çağlarda çevre uluslarda da putlara çok miktarda kurban kesiyorlar. Putperestler de kendi tapındıkları putlara kurban keserek, kurban kanı akıtarak bu uygulamayı görüyoruz. Özellikle Ugarit dilindeki yanıtlara bakıldığı zaman milattan önce 1400 yılında, yani İsa'dan önce 1400 yıllarındaki Ugarit yazılarına baktığımız zaman da kurbanın kesildiğini, putlara kan akıtıldığını görüyoruz.
Bütün bu etkinlikler Kutsal Kitap'ta anlatılan ilk sunu örneğinden sonra türetiliyor. Yaratılışın ilk günlerinde, demin söylediğim gibi Adem'le Havva Adem bahçesinden kovulduktan sonra Tanrı'ya ilk sunuyu Kabil ve Habil sundular. Kabil ve Habil sundular. Yaratılışın 4. bölümüne baktığımız zaman bunu net orada okuyabiliyoruz. Kutsal Kitap özellikle büyük tufanın ardından Nuh'un sunduğu yakmalık sunuları bize anlatmakta. İlk kez sunak kavramını Nuh'un olayından sonra görüyoruz. Bunu Yaratılış 8. bölüme baktığımız zaman Nuh Rab'be bir sunak yapıyor. Orada bütün temiz sayılan hayvanlarla kuşlardan yakmalık sunular sunuyor. Ne zaman? Nuh gemi yapıp sular altında kaldıktan ve sular çekildikten sonra yeni bir yaşantıya başladığı dönemde bu yaşantı için yapmış olduğu sunu. İman ataların kurbanlarını Tanrı'ya özel sunaklar üzerine sunduklarını da diğer ayetlerde görüyoruz. Yaratılış 12'de Avram ülke boyunca Şekem'deki More meşesine kadar ilerledi. O günlerde orada Kenanlar yaşıyordu. Rab Avram'a görünerek bu toprakları senin soyuna vereceğim dedi. Avram kendisine görünen Rab'be orada bir sunak yaptı. Orada Beytel'in doğusundaki dağlık bölgeye doğru gitti. Çadırını batıdaki Beytel'de doğudaki Ay kentinin arasına kurdu. Orada Rab'be bir sunak yapıp Rab'be yakardı. Bakın, kesilen hayvanlar kurban olarak kesilmiyor. Rab'be bir yakarış sunusu olarak kesiliyor. Hani şu andaki kurbanla oradaki o zamanki kurban arasındaki farklılıklar bunlar. İsa'nın bir sorusu var İbrahim'e. Kurban sunma alışkanlığı olduğunu ve kurban olarak yakmalık kuzu sunulduğunu ortaya koyuyor. İshak İbrahim'e sorduktan sonra bu sununun ne olduğunu ortaya koyuyor. Yaratılış 22. bölümde yakmalık sunu için yardığı odunları oğlu İshak'a yükledi. Ateşi ve bıçağı kendisine aldı. Birlikte giderlerken İshak İbrahim'e "Baba" dedi. İbrahim "Evet oğlum" diye yanıtladı. İshak "Ateşle odun burada ama yakmalık kuzusu nerede?" diye sordu. Yani İshak'ın bu sorusu bazı şeyleri açıklamaya başladı. Ve İbrahim bu kararı alırken Rab'be karşı, Tanrı'ya karşı olan sadakatini ve itaatini açık şekilde gösteriyor.
Çünkü o vaat, o emir Tanrı'dan İbrahim'e geldiydi. Oğlunu kurban etti. Ve sadakatinin karşısını da Tanrı kendisine veriyor. Rabbim vermiş olduğu koç aracılığıyla İshak kurban etmekten kurtuluyor. Ama İbrahim'in de itaati, imanı kuvvetlenmiş oluyor. O dönemlerde kurban sunmanın amacı Tanrı'yı onurlandırmak ve iyilikleri ona şükranla sunmaktı. Tanrı'yı onurlandırmak ve ona iyilikleri şükranla sunmak için kurbanlar o dönemde, sunular o dönemde kesiliyordu. Yakup Mısır'a gittiği zaman Tanrı'ya yaklaşmak ve onun isteğini öğrenmek için de kurban kesti. Yaratılış 46'da İsrail sahip olduğu her şeyle birlikte yola çıktı. Beerşeva'ya varınca orada babası İshak'ın tanrısına kurbanlar kesti. Ayette İsrail diye geçiyor ama asıl Yakup sahip olduğu her şeyle birlikte. Çünkü Rab tarafından Yakup'a bu isim verilmişti. İsrail halkı Mısır'dan çağrıldığı zaman kurtuluşları için çölde Tanrı'ya kurban kesmeleri buyuruldu. Biliyorsunuz İsrail halkı Mısır'dan çıkmak için de Tanrı onlara kurban kesmelerini ve kurbanın kanlarını kapı sövelerine sürerek kurtuluşlarını sağlamak istemişti. O şekilde kurtulmuşlardı. Ve kurtulduktan sonra da Firavun'un eziyetinden, Firavun'un baskından kurtulduktan sonra çölde de buna karşılık tekrar Rab'be şükran kurbanları kestiler. Çıkış 10. bölümde Musa ama Tanrımız Rab'be kurban kesmemiz için bize kurbanlık ve yakmalık sunular da vermelisin diye karşılık verdi. Hayvanlarımızı da yanımıza almalıyız. Bir tırnak bile kalmamalı burada. Çünkü Tanrımız Rab'be tapmak için bazı hayvanları kullanacağız. Oraya varmadıkça hangi hayvanları Rab'be sunacağımızı bilemeyiz diyorlar. Mısır'dan çıkarken dilekleri bu. Tanrı kimsenin kendi huzuruna eli boş çıkmamasını buyuruyor. Gerçekten Tanrı'nın huzuruna çıkarken ellerimiz boş olmamalı. Elimizde bir şey almak değil. Elimizde ona karşı olan sadakatimiz, ona karşı olan itaatimizi yüreklerimize taşımalıyız. Ellerimizle ona bedenlerimizi sunmalıyız. Ancak o zaman Rab'den konuşabiliriz. Rab bizi dinler ve bize cevap verir.
Devirler kitabına baktığımız zaman da 5 adet sunuluk kurban görüyoruz. 5 çeşit sunuluk kurban görüyoruz. Bunlar neydi? Yakmalık sunular, tahıl sunuları, günah sunusu, suç sunuları ve esenlik sunuları. Burada en çok o döneme, yani eski ahitte baktığımızda en çok gördüğümüz günah ve suçluluk kurbanları, sunuları. En çok bunları görüyoruz. Diğerleri mevsimsel olarak toplanan tahıllara karşılık verilen sunular. Esenlik için rahatladıkları zaman kestikleri sunu ama esas kesilen sunular günah ve suçluluk sunuları. Burada kurban edilecek hayvanların da bazı özellikleri var. Temiz olmaları, sakat olmamaları. Yani eski ahitte de görüyoruz. Şu anda uygulanan sistemde de aynı şekilde.
Kusursuz olması.
Yani Orta Doğu'da kesilen kurbanlar o şekilde kesiliyor. Yani kusursuz bir hayvan olacak.
Das ist wirklich irritierend, das muss zu Hause gar nicht geklebt sein.
Yaratılış 8. bölümde Nuh Rab'be bir sunak yaptı. Orada bütün temiz hayvanları kuşlardan yakmalık sunular sundu. O dönemde kuşları da kurban edebiliyorlar. Şimdi ne kadar <laughs> Orta Doğu inancında yasak olsa da o dönemde kuşların da kurban edildiğini görüyoruz.
18.
Halkın kurban sunduğu bayramlar arasında en önde gelenler Mayasız Ekmek Bayramı, Hasat Bayramı ve Çardak Bayramı. Demin ki şey yaptığımız, söylediğimiz sunuların içinde beşli çeşitli sunular içinde ne vardı? Tahıl sunuları vardı. Bu tahıl sunuları bu bayramlarda yapılıyor. Hangi günler? Mayasız Ekmek Bayramı, Hasat Bayramı ve Çardak Bayramı'nda sunulan sunular. Herkes kendi ekinine göre, çeşidine göre kurbanlıklar sunuyorlar. İncil'e baktığımız zaman gerek İsa'nın geldiği günlerde gerekse elçilerin günlerinde Yahudilerin kurban sunma etkinliğine devam ettiğini görüyoruz.
Wir schauen nach Jude,
Ve hala da devam ediyor.
Jude,
Hem Yahudi halkında hem de Orta Doğu İslami halkında bu kurban sunmaları hala devam ediyor.
Die Schlachten. Genau
Bununla ilgili Matta'da şöyle söylüyor 5.
Die Schlachten war die Schlachten Juda, die Schlachten
bölümde. Bu yüzden sunakta adak sunarken kardeşinin sana bir karşı şikayeti olduğunu anımsarsan adağını orada sunağın önünde bırak. Git önce kardeşine barış, sonra gelip adağını sun diyor. Burada Matta bunu bahsederken kurban kesiminden bahsetmiyor. Tanrı ile yüz yüze geleceğin zaman gelmeden önce bir kardeşinle rahatsızlığın varsa, şikayetin varsa önce ondan barış, ondan sonra benim önüme gel, duanı et, isteğini yap diyor.
Bu konuda çok dikkatli olmalıyız. Yine Matta 23. bölümde vay halinize kör kılavuzlar, diyorsunuz ki tapınak üzerine ant içen andı sayılmaz ama tapınaktaki altın üzerine ant içen andını yerine getirmek zorundadır. Budalalar, körler, hangisi daha önemli? Altın mı, altını kutsal kılan tapınak mı? Yine diyorsunuz ki sunak üzerine ant içenin andı sayılmaz ama sunaktaki adağın üzerine ant içen andını yerine getirmek zorundadır. Ey körler, hangisi daha önemli? Adak mı, adağı kutsal kılan sunak mı? Öyleyse sunak üzerine ant içen hem sunağın hem de sunaktaki her şeyin üzerine ant içmiş olur. On emirde ne diyor? Tanrı benim adımı boş yere ağzınıza alıp ant içmeyin diyor. Ama çoğu inançta Tanrı'nın adı kullanarak her şey üzerine ant içiliyor. Her şeyin üzerine bir yemin ediliyor. Bu Tanrı'nın gözünde bir tapınma, bir putperestlik haline geliyor. Onun için bu konularda dikkatli olmalıyız. 1. Korintliler 9. bölümde tapınakta çalışanların tapınaktan beslendiklerini, sunakta görevli olanların da sunak alınan adaklardan pay aldıklarını bilmiyor musunuz? Bunun gibi Rab müjdeyi yayanların da geçimleri müjdeden sağlamasını buyurdu. Amin. Burada müjdeyi, Rabbin sözünü yaymak, Rabbin sözünü paylaşmak hepimize bir berekettir. Bu bereketler içinde en önemlisi esenliktir. Mutluluktur, sevinçtir. Onun için Tanrı'nın sözünü yaymalıyız ve karşılığında bu esenliği, bereketi bol bol almalıyız. Çünkü İsa'nın kimliği yeryüzüne temel geliş amacını ortaya koymaktadır. Bu müjde Mesih'in gelişinin temel maddelerinden, temel olaylarından birisidir. Onun için müjdeyi yaymalıyız. Biliyorsunuz Vaftizci Yahya çölde vaftiz yaparken bağırdığı, İsa'yı gördüğü zaman yüksek sesle söylediği bir söz var. İşte dünyanın günahını ortadan kaldıracak Tanrı kuzusu geliyor dedi. Bu söz bizler için çok önemli. Çünkü bizler İsa'nın çarmıhı aracılığıyla son kurbanımızı verdik. O bizler için kurban oldu. Bizleri kurtarmak için. Tüm ulusları günahlarından arındırmak için.
Bunu pekiştiren ayet Yuhanna 1. bölümde. Yahya ertesi gün İsa'nın kendisine doğru geldiğini görünce şöyle dedi. İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu diye bağırdı. 36. ayette de oradan geçen İsa'ya bakarak işte Tanrı kuzusu diye İsa'yı gösterdi.
Amin.
Amin. Mesih'e iman edenler atalarından kalma boş yaşayışlarından altın ya da gümüş gibi geçici şeylerden değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanıyla kurtuldular. Hepimiz bu kan aracılığıyla kurtulduk. İsa'nın zamanında kurtulanlar Pentekost günü ruhu almakla tamamen kurtuldular. Ama bizlerin büyük bir avantajı İsa'ya iman ettiğimiz anda, yürekten kabul ettiğimiz anda ruhu almamız. Bizim en büyük avantajımız bu. Rab bize bu avantajı sağladı. 1 Petrus'a baktığımız zaman 1. bölüme, biliyorsunuz ki atalarınızdan kalma boş yaşayışınızdan altın ya da gümüş gibi geçici şeylerle değil, kusursuz ve lekesiz kuzuyu andıran Mesih'in değerli kanının fidyesiyle kurtuldunuz. Amin.
Amin.
Dünyanın kurtuluştan önce bilinen Mesih, çağların sonunda sizin yararınızı da ortaya çıkar. Amin. Hala Mesih'in kanının faydasını görüyoruz. Mesih'in kanı aracılığıyla kurtuluşlarımızı sağlayabiliyoruz. Vahiye baktığımız zaman da 5. bölümde tahtın, dört yaratığın ve ihtiyarların ortasında boğazlanmış gibi duran bir kuzu gördüm. 7 boynuzu, 7 gözü vardı. Bunlar Tanrı'nın bütün dünyaya gönderilmiş 7 ruhudur. Kuzu gelip tahtta oturanın sağ elinden tomarı aldı. Tomarı alınca 4 yaratıkla 24 ihtiyar onun önünde yere kapandılar. Her birinin elinde birer lir ve kutsalların duaları olan buhur dolu altın taslar vardı. Yeni bir ezgi söylüyorlardı. Tomarı almaya, mühürlerini açmaya layıksın. Çünkü boğazlandın ve kanınla her oymaktan, her dilden, her halktan, her ulustan insanları Tanrı'ya satın aldın. Amin.
Amin.
Onları Tanrımızın hizmetinde bir krallık haline getirdin, kahinler yaptın, dünya üzerinde egemenlik sürecekler.
Amin.
Amin. Bizler dünyanın üzerinde Rabbin sayesinde egemenliğimizi sürdüreceğiz. Bu egemenlik bizim egemenliğimiz değil, onun egemenliği. Onun egemenliği yayılması için çaba göstereceğiz. Bu da demin söylediğim gibi müjdeyi ki ne kadar iletirsek, ne kadar çok kişiye duyurursak egemenlik o kadar çok aramızda yayılacak.
Tanrı fısık kuzusu olarak önceden gözler önüne serdiği ve bütün kurbanlık düzeniyle bildirdiği Mesih'i günahlı insan benzerliğinde günah sunusu olarak çarmıhta kanını akıttı.
Amin.
Romalara baktığımız zaman insan benliğinden ötürü güçsüz olan kutsal yasanın yapamadığını Tanrı yaptı. Öz oğlunu günahlı insan benzerliğinde günah sunusu olarak gönderip günahı insan benzerliğinde yargıladı. Amin. Bazı inançlarda ne diyorlar? İşte bilmem ne köprüsünden geçerken sınanacaksınız, yargılanacaksınız. Bizim için öyle bir şey yok. Bu yargılamayı Mesih çarmıhta yaparak verdi. Onun akıttığı kan aracına artık hiçbirimiz günahlı değiliz.
Amin.
Günahlardan kurtulduk ama günahlı değiliz diye yaşayamayız. Hepimiz gene günahlıyız. Tanrı'yla yürüdüğümüz anda günahlardan uzak kalmaya başlarız. Bir gün Rab'de yürüyüp bir gün yürümüyorsak kusura bakmayın, günahta devam ediyoruz. Günah bizlerde etkin oluyor. Çünkü ne kadar Tanrı İsa şeytanı yendiyse de, şeytanı çukurlara attıysa da ama şu anki yaşadığımız dünyanın en büyük etkeni şeytan. Hepimizi kendine çekmek için, kendini o çukurdan kurtarmak için bizleri kullanmak istiyor. Bunu engellemek için bizlerin Rab'le beraber yürümesi lazım. Rab'le beraber onun vaatlerine ulaşmamız lazım. Onlar bizim için verdiği vaatleri bizler yerine getirmeliyiz. Çünkü bizler İsa Mesih'in bedenini ilk ve son kez sunması aracılığıyla kutsal kılındık. Bu kutsallığımıza leke getirmemeliyiz. Biz kutsal olarak kendimize leke getirirsek yukarıdan bize bakan İsa daha çok üzülüyor. Çocuklarının lekelendiği, çocukların günah düştüğünden dolayı daha çok üzülüyor, onu daha çok yıpratmış oluyor. Onun için çok dikkatli yaşantımız olmalı. İbraniler 10.10'da Tanrı'nın bu isteği uyarınca İsa Mesih'in bedeninin ilk ve son kez sunulması ile kutsal kılındık diyor. Burada da bunu gösteriyor bize. 14. ayette de çünkü kutsal kılınanların tek bir sunuyla sonsuza dek yetkinliğe erdirmiştir.
Amin.
Bu yetkinliği sahip olmalıyız. Son gördüğümüz seminer derslerinde de ne dedik? Tanrı bizde yetkindir.
Amin.
Tanrı'nın bu yetkinliğine iyi sahip çıkmalıyız.
Mesih'in kanı sayesinde mühürlenen yeni antlaşma sonsuza dek sürecektir.
Das ist
Dün de aynıydı, bugün de aynı, yarın da aynı.
Das heute auch morgen gestern
Mühürlendik artık onunla, biz iman ederek ona mühürlendik.
und überall.
İbraniler 13. bölümde esenlik veren Tanrı koyunların büyük çobanını Rabbimiz İsa'yı sonsuza dek sürecek antlaşmanın kanıyla ölümden diriltti.
13, 20.
Amin.
Amin. Son bir ayete bakalım. Yuhanna 4. bölüm.
Johann 4, 23.
Ama içtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir. Baba da kendisine böyle tapınanları arıyor. Tanrı ruhtur, ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar.
Amin.
Amin. Biz de gerçekten ona ruhsal olarak tapınmalıyız.
Amin.
Kendimizi hem fiziksel hem ruhsal olarak Tanrı'ya teslim etmeliyiz. Onunla beraber yavaş yavaş yürümeliyiz. Ki gün geçtikçe ondan yüze geldiğimizde eksiğimiz olmasın.
Wir müssen uns und wenn wir Möglichkeit werden wir auch werden
Yüze geldiğimizde senin şuyun vardı, senin buyun vardı diye bizi suçlamasın.
wenn wir das ist für dich wird oder kann das uns schimpfen und sagt das.
Yüz yüze ondan rahatça konuşalım.
Und deswegen wir müssen mit ihm durch Ruhe
İncil'e baktığımız zaman, kutsal kitaba baktığımız zaman iki kavram birbirinden ayrılmıyor.
Wenn wir schauen die Bibel, wir zwei Sachen verteilt sich nicht.
Bunu çok iyi bilmeliyiz. Kendi canını Fısıh Bayramı'nda kurban eden Mesih'le ve onun kurbandan önce vermiş olduğu bizlere örnek Rabbin sofrası, ikisi birbirinden ayrılmıyor. Her Rabbin sofrasında Mesih'le bir arada oluyoruz. Mesih'ten paylaştığımızı yapıyoruz.
Überall wenn wir dann
Ve aynı zamanda da çarmıhta akıttığı kan aracılığıyla hepimiz kurtulduk.
und ja,
Amin.
Amin.
Rab bizleri bu yoldan ayırmasın.
und der Herr gibt uns nur über den Kreuz.
Esenliğiyle, bereketiyle bizlerle beraber olsun.
Deswegen, es wird uns nicht sterben.
Evet Rabbim, son kurban olarak bizleri çarmıhta akıttığı kan aracılığıyla kurtardığın için sana şükrediyoruz. Veya kurtulmayan canların da kurtuluşu için sana yakarıyoruz. Senin sözünü alsınlar. Özellikle bugün Pentekost gününde tüm seni arayanların yüreklerine dokun ya Rabbi. Ruhun onların yüreklerine aksın ya Rabbi. O ruhun aracılığıyla o yüreklerdeki sana karşı olan dirençleri kırılsın ya Rabbi.
Ve Rab, bugün burada olan kardeşlerimizin de yüreklerinde çalıştır. Bugün buraya gelemeyen, işlerinden veya hastalıktan dolayı gelemeyen kardeşlere de bulundukları yerde dokun, ruhunu onlara akıt ya Rab. Esenliğini, bereketini onlara da ver ya Rab. Ve önümüzdeki günlerde sen bizden beraber ol. Gücünü hissetmek istiyoruz. Senin gücün aracılığıyla yolunda yürümek istiyoruz ya Rab. Yüce Rabbim İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.
Amin.